Sonraki tur asla ve asla katil olmayacağım. Elimdeki bıçağı sakın aldırış etme, tamam mı? O bıçak süs. Tamamen süs niyetine onu koydum ve birazdan seni deşeceğim. Muyum? Aa, bu ne? Yanımda SGG geziyor. Merhaba SGG. Ben de SGG, sen de SGG. Merhaba kardeşim.
Selamun aleyküm.
Oo, evet bak benim masum olduğumu inandı ve o da dans ediyor. Şu müziği biraz kısarsan daha iyi olabilir. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ne oldum? O ne demekti ki? Masum muydu? Lan ben ne oldum? Ne olduğumu bilmiyorum. Arkadaşlar ben ne olduğumu anlamadım ama elimde silahım milahım yok. Aa, kardeşim sen kesin katil. Bu kesin katil.
Selamun aleyküm.
Bu kesin olsun, intihar edenler var arkadaşlar. Tamam tamam, katil ben değilim, şaka yaptım. Aşağı inin. Aşağı inin. Aşağı inin. Aşağı inin. Aşağı inin. Teşekkür, püsküvit alabilirim. Bak happy cat'iymişsin sen. Bak mutlu bir kız çocuğusun. Aşağı in ve sana püsküvit alayım. Ama bak buradan atlayarak inme, tamam mı? Bak beni takip et. Bak buradan böyle köşeden in. Böyle inmeyeceksin. Hey! Artık katilden korkmuyorum. Altınlarımı toplayıp gezmek istiyorum. Oo, burada bayağı katili gören oldu mu? Çok yakışıklı biriymiş. Gençler merhaba. Siz kimsiniz? Şeylerden misiniz? Yan komşudan mı? Anladım ben. Tamam, seviyorum yan komşularımı. Selam.